Evet sevgili doğa severler, bugün Üsküdar'da en önemli yerlerden bir tanesi olan Kuzguncuk semtindeyiz. Anadolu'nun en güzel noktalarından bir tanesi olan Üsküdar'a Eminönü'nden vapurla ulaştık. Yaklaşık bir on dakikalık minibüs seyahatiyle e, tarih boyunca pek çok kültüre ev sahipliği yapmış olan Kuzguncuk'a ulaştık. İstanbul'un en samimi ve sıcak semtlerinden biri olan Kuzguncuk, Üsküdar'a bağlı bir mahalledir. Ayrıca mahalle kültürünün yaşadığı ender noktalardan bir tanesidir. Nadiren yüksek binaların olmadığı semtlerden bir tanesi. Buranın coğrafi yapısı itibariyle binaların e, yüksek yapılma ihtimali olmadığı için tabii tarihsel olarak bu binalar bu şekilde kalmış. Aslında böyle olması da bence gayet iyi. Hiç olmazsa İstanbul'da böyle yeşil doğasını ve eski mimarisini koruyan bir e, semt olması da gayet güzel. Evet, dik bir merdivenden çıktık ama değdi doğrusu. Yine bakın buradan merdivenle çıkmaya devam ediliyor. Hemen arkamızdaki evler yeni restore edilmiş. Bakın şöyle dönelim bir, onları gösterelim. Bunlar da buranın doğal mimarisini temsil eden yapılar. Evet, buradaki dik yokuştan merdivenlerle birlikte çıkalım. Evet sevgili doğa severler, Kuzguncuk'ta en yüksek noktaya ulaştık. Oradan Boğaz Köprüsü ve Boğaz manzarası seyrettikten sonra yeniden bu dik merdivenlerden muhteşem çınar ağaçlarıyla kaplı olan aşağıdaki alt caddeye gideceğiz.
Üsküdar'ın en güzel semtlerinden Kuzguncuk sokaklarında geziyoruz. Bican Efendi sokağının hemen başlangıcından dik bir yokuşla, bu görmüş olduğunuz yokuş ve devamındaki merdivenlerle muhteşem İstanbul Boğaz manzarasını seyredebilirsiniz. Kuzguncuk'a geldiğiniz zaman bu noktayı kesinlikle atlamayın. Buradaki güzel İstanbul Boğazı manzarasını ve Boğaz Köprüsü manzarasını mutlaka görün derim. Ayrıca bu muhteşem tarihi cadde üzerinde asırlık çınarların altında yürüyerek zaman geçirebileceğiniz gibi yorulduğunuz zaman da çeşitli buradaki kafe ve restoranda dinlenmeye geçebilirsiniz. Her türlü ürünü burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Tarihi e, kilisenin önündeyiz şu anda. Kilisenin e, kulesinin hemen yan tarafında kilisenin kendisi gözüküyor. Hemen ön tarafta apsis duvarı. Kiliseye tam sırtımızı verdiğimiz zaman da hemen buranın meşhur Kuzguncuk Bostanı. Şimdi buradaki Kuzguncuk Bostanı'ndan içeri girelim ve bostan hakkında da size bilgileri orada aktarmaya çalışayım. Sevgili izleyiciler, Kuzguncuk'a geldik. Şimdi Kuzguncuk'ta en meşhur olan noktalardan bir tanesi olan İlya'nın Bostanı eski adıyla. Yaklaşık burası yedi yüz yıllık bir mekan. Şu anki yeni adı Kuzguncuk Bostanı. Buradaki e, seralarda e, buranın yerel halkı kendine ait tarımı yapıyor. Sadece kendi ihtiyaçlarını gidermek için burada ekip biçiyorlar. Bir bostanı da yerinde görelim. Burada küçük küçük yerler ayrılmış. Buradaki kısımlarda buranın yerel halkı e, kendine yetecek kadar ürünleri ekip biçiyor burada ve kendine ait e, organik gıda üretiyor. E, dönem dönem burada e, bu ekenlerin e, isimleri değişiyor, kura çekiliyor. E, o kura neticesinde kim hak kazandıysa bir yıl boyunca burasını ekip biçiyor. Çok güzel bir şey. Tabii eski yıllardaki kadar artık popülerliği kalmamış buranın. Ama hemen şuradaki tarihi evlerin önünde böyle gösterirsek eğer evleri de muhteşem bir görüntü var. Kuzguncuk'a geldiğiniz zaman mutlaka bu Kuzguncuk'taki bu bostanın olduğu yeri de e, gelip görmelisiniz. Tabii şu anda henüz daha e, yeşermiş durumda değil. Yeni ekip biçilecek. Yeşerdikten sonra bence daha da harika görüneceğine inanıyorum. Buraya geldiğiniz zaman yeşil doğanın içerisinde kuş sesleri eşliğinde yürüyüş yapabilirsiniz. Hemen girişteki bostan bahçelerini geçtikten sonra buradaki yeşil ağaçların arasında ben de bir yürüyüş yapıp sizinle hem e, burası hakkında bilgiler vereyim hem de burasını tanıtayım istedim.
Yani açıkçası İstanbul gibi büyük bir metropolün bulunduğu yerde böyle yeşil alanların kalması neredeyse bir mucize. Buranın doğal dokusuna hiç dokunulmamış. O yüzden de e, bence e, İstanbul'da yaşayanlar huzuru bulmak için buradaki yeşil alanların olduğu yere e, bence gelmeliler. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu olması sebebiyle her yerin olduğu gibi burası da e, epey kalabalık. Açıkçası GezginSMMM olarak Kuzguncuk'a ben ilk kez geldim. Kuzguncuk'taki doğal ortamları araştırıp sizlerle de paylaşmak istiyorum. Buradaki e, yeşilin her tonunu görebileceğiniz bir yürüyüş yolu var. Eğer Kuzguncuk'a bir gün siz de gelirseniz buradaki e, bostan bahçesinde hemen üstünde bulunan e, yürüyüş yolunu siz de mutlaka denemelisiniz. Değerli izleyiciler, şu an içinde bulunduğumuz bostanın eski adı İlya'nın Bostanı şeklinde geçmektedir. Kuzguncuk Bostanları ünlü bir e, noktaymış. Neredeyse bu bostan yedi yüz yıllık bir bostan ve şu an koruma altında. Buradaki mahalle sakinlerinin kullanımına tahsis edilmiş bir e, bostan burası. Bostan aslında bir e, tarım arazisi aslında. Hani e, anlatacak olursak. Buradaki küçük bahçe buranın yerel halkı tarafından ekilip biçiliyor. E, kendi ihtiyaçları için üretilen tarım ürünleri oluyor burası. Buradaki ekip biçme hani böyle satmak amaçlı değil de doğal ortamda kendi ihtiyaçlarını karşılamak için ekiliyor ve yılın belli bir zamanları çekilen kurayla e, buradaki e, yerel halk bu bostanın kullanımına e, kura çekerek ancak sahip olabiliyor. Evet, hemen aşağıda görmüş olduğunuz bu küçük e, bölmeler işte buradaki kişilere özel hazırlanmış olan e, ekim yerleri. Bunlara burada bostan e, diyorlar. Burada işte kendilerine yetecek kadar tarım ürünlerini ekerek kendi ihtiyaçlarını e, gidiyorlar. Hem de insanlar burada toprakla uğraşmış oluyor. Kuzguncuk Bostanı'nın ekim işlemlerinin tamamlanması için hummalı bir çalışma yapıyor belediye çalışanları. Burasını hazırlıyor. Üsküdar Belediyesi burada bir satış standı açmış. Buradaki hanımefendiler yaptıkları ürünleri burada satıyorlar gördüğünüz gibi. Eğer siz de böyle şeylerden hoşlanıyorsanız buradaki ürünleri tadıp alabilirsiniz.
Evet sevgili e, izleyiciler, Kuzguncuk'taki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle çocukluk yıllarımızda seyrettiğimiz ünlü Türk dizilerinin bazıları burada çekilmişti. Bunların e, mekanlarını da şimdi hep birlikte e, gidip ziyaret edeceğiz bakalım, açıksa eğer. Özellikle seksen altılı yıllarda ilkokul öğrencisiyken izlediğimiz bir dizi vardı T R T ikide. Perihan Abla. Perihan Abla'nın çekildiği yer de burada. Yine sonraki yıllarda iki bin iki yıllarında Ekmek Teknesi diye bir dizi vardı. Show T V'de yayınlanan. O da gene burada çekilmişti. Çeşitli dönemlerde e, Türk sinemasının önemli filmleri bu yeşil doğasıyla ünlü Kuzguncuk'ta çekilmişti. Hemen şimdi e, Kuzguncuk sahilinden yukarıya yaklaşık bir, bir kilometre falan geldik. Yaklaşık olarak yine yukarıya doğru çıkıyoruz ama buradaki çınarlı yol adeta insanı e, zaman yolculuğuna götürüyor. Hemen şöyle ilerleyelim sevgili Nehir'cim, beni takip et. İstanbul Boğazı'nın öbür yakasındaki o yüksek binalardan sonra burası insanı adeta dinlendiriyor. Yeşile doyduk. Evet sevgili izleyiciler, biraz önce bahsetmiş olduğumuz çocukluk yıllarımızın efsane dizisi Perihan Abla'nın çekildiği yere doğru gidiyoruz şimdi. Bugün bize e, bu Kuzguncuk'ta rehberlik eden Büşra Hanım bizi Perihan Abla'nın evine götürecek bakalım. Bir orada şöyle bakalım. Şakir diye bir bağıralım orada. Kuzguncuk'a gelince Ürenizade ve Perihan Abla sokağının tam e, kesiştiği noktadayız. Hemen böyle ekranın solundan ilerleyerek çocukluk yıllarımızın ünlü komedi ve dram dizisi Perihan Abla dizisinin çekildiği eve doğru gideceğiz. O yıllarda e, ilkokula giderken heyecanla o dizinin başlayacağı günü beklerdik. Hatta e, çoğu evde T R T iki çekmediği için özel antenler bile almıştık. Evet değerli izleyiciler, çocukluk yıllarımızın dizisi Perihan Abla'nın çekildiği evin önündeyiz. Kuzguncuk'a geldik, buraya uğramadan da olmazdı. Özellikle onlu yaşlarda bu dizinin fenomeniydik. Tüm bölümlerini neredeyse şu anki gibi hatırlıyoruz. O yüzden e, bu tarihi binanın önünde bunu da yad etmiş oluyoruz. Ve Kuzguncuk'taki gezimize tüm hızıyla devam ediyoruz.
Aslında bu sokağa Perihan Abla Sokağı ismini vermek istemişler. Fakat buraya değil de hemen yandaki sokağa Perihan Abla ismini vermişler. Ve tabii ki bu binayı görerek de çocukluk yıllarımızı yad etmiş olduk. Hadi bu tarafa doğru gidelim. Sevgili izleyiciler, Kuzguncuk'a gelince buradaki tarihi dokuya uygun şekilde restore edilmiş evleri de görmeden gitmeyelim dedik. Hemen Simitçi Tahir Sokağı'na giriyoruz ve buradaki bu muhteşem cumbalı evleri hep birlikte geziyoruz. Genellikle şu tarz cumbalı evler Türklere ait evler oluyormuş, kare olanlar. Şu tarz olanlar genellikle böyle kiliselerin apsis duvarları var, çıkıntılı. O tarz mimaride olanlar genellikle gayrimüslim ahalinin evler oluyormuş. Biliyor musun Nehir? Öğrenmiş oldun. Gel bakalım.
Osmanlı İmparatorluğu zamanında genellikle Kuzguncuk semtinde gayrimüslimler ağırlıklı yaşıyormuş. O yüzden e, bu gayrimüslimlerin tabii ki burada hem sinagogları hem de kiliseleri bulunmakta. Sonraki yıllarda buraya Müslüman ahali de yavaş yavaş yerleşince tabii kendilerine mescit arıyorlar. Burasında da e, araziler kısıtlı olduğu için cami yapacak bir yer bulamamışlar. Uzun uğraşlardan sonra kilise ahalisi hemen kilisenin yanına e, kilisenin boyutlarını geçmemek şartıyla kendi arazilerinden bir yer veriyorlar ve e, kilise arazisinin içerisine bir tane de cami yapıyorlar. Evet sevgili izleyiciler, gördüğümüz gibi Kuzguncuk'ta cami ve kilise yan yana. Hemen Ermeni Kilisesi'nin yanına e, bin dokuz yüz elli iki yılında Kuzguncuk Camii yapılmış. İki dinin de ibadethanesi gördüğünüz gibi yan yana. Evet sevgili tarih ve doğa severler. Bugün çok güzel bir havada Üsküdar ilçesine bağlı Kuzguncuk Mahallesi'ne geldik. Buradaki doğal çınar ağaçları eşliğinde tarihi e, mekanları dolaştık. Yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre deniz seviyesinden yukarıya çıktık ve buradaki Kuzguncuk'taki tüm tarihi yapıları e, hayranlıkla izledik ve adeta tarihte zaman yolculuğu yaptık. Ve şu anki son görüntülerimizle birlikte Kuzguncuk'taki videomuzu tamamlıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.